Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bugün menümde ne var derseniz, bugün menümde hemen size göstereyim. Bir kase hop, hop, bir kase dolusu makarna var ve ton balıklı makarna. Üstüne de peynirle süsledim. Peynirle e, ton balığı aynı kefede olur mu demeyin. Gayet, gayet güzel oluyor. Gayet güzel oluyor gördüğünüz üzere. Ve bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun arkadaşlar. İlk önce karıştıralım. Karıştıralım ki hepsinden aynı oranda tadalım arkadaşlar. Ton balığına da bayılıyorum ya. Şimdi uzun zamandır mukbang çekmiyordum. İzmir'deyken bir e, e, şöyle söyleyeyim. Aslına bakarsanız iki mukbang videosu çektim. Bir tanesinin görüntüsünü çok beğenmedim. Onun görüntüsü zaten kendimde eleştireceğim bir noktaydı. Çünkü ışık yetersizdi. Teknik şartlardan ötürü e, videonun görüntüsünün o hale geldiğini sonradan öğrendim, gördüm. Ama bunu size paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten o hamburgeri gece yiyen adamı size paylaşmak istiyordum. Gece yiyen adam, İzmir'e gittiyseniz, İzmir'deyseniz, İzmirliyseniz zaten bilirsiniz. Ee, gerçekten çok güzel bir ve uygun fiyatlı bir hamburger. Diğer sandviç çeşitleri de var. Bunları da mutlaka deneyin. Bunu bir kez daha dile getireyim. Bir de e, boyoz videosu çektim size. Boyozun da hepsini denedim aslına bakarsanız. Hepsini yakın denedim. İçlerinden beğendiklerim oldu, beğenmediklerim oldu. O videomu da izlerseniz zaten e, hangilerini beğenip hangilerini beğenmediğimi göreceksiniz. Ve İzmir'de vloglarım oldu size. Hangi vloglarım oldu mesela? Bir rüzgar tribünü, rüzgar gülünü e, size görüntüledim. O yola giden, yani o ona giden bir e, böyle patika dağa çıktım. Onu görüntüledim. Onu size paylaşmak istedim. Çünkü böyle yakından görmek herkesin, e, videoda da açıkladığım gibi herkesin, en azından benim çok merak ettiğim bir durumdu. O merak ettiğim durumu giderip size paylaşmak istedim. Ee, daha sonrasında Karaburun dalmaya gittim ama korkudan veya çekindiğimden bilmiyorum, hazır olmadığımdan ötürü dalamadım. O da öyle bir güme gitti. Sonrasında pişman oldum ama bunu söyleyeyim. Keşke dalsaydım dedim. Buradan bu videoyu izlediğin zaman ee, kuzenim de bana bilmiyorum artık ne yapacak. <laughs> Şu an kulaklarım çınlayacak yani videoyu izlediği zaman.
Bir dahaki sefere diyorum. Bir dahaki sefere. Onun sonrasında Foça'da, ben eski Foça'yı çok seviyorum. Bunu e, defalarca söyledim size. Defalarca söyledim, bahsettim. Biraz şey geliyor bana. Yani lokal. E, hani kıyıda köşede saklanmış gibi geliyor ama aslında bu sene öyle değildi. Bayağı kalabalıktı da. Erkenden gitmezseniz de bir e, plajda, beachlerde yer de bulamıyorsunuz. O derece kalabalık. E, ama bana denizi güzel geliyor. Yani dalgasız oluyor. Çeşme ve Alaçatı'nın denizi çok dalgalı geliyor bana. Ama oraları da çok seviyorum. Bir e, eski Foça vlogu çektim size. Orada da dondurmayı yemedim. Oranın bir meşhur dondurmacısı vardı. Bekir Usta mıydı? Sanırım Bekir Usta'ydı ya. Oradan bir dondurma yiyemedim. O öyle kaldı. Yani planlarım, size aktarmak istediklerim e, hep yarım yamalak kaldı gibi gözükse de onları size en kısa zamanda tamamlayacağım ve göstereceğim. Bu arada surf de yapacağım arkadaşlar. Buradan duyurulur. İstiyorum. Onu da deneyimlemek istiyorum. Surf'ü deneyimlemek istiyorum ama kite bana biraz daha korkutucu geliyor. Bilmiyorum deneyimleyebilir miyim? Ama surf'ü deneyeceğim. Bunu size söyleyebilirim. Ankara'dan yola çıktığınız zaman İzmir'e veya herhangi bir, İzmir için de değil gerçi, herhangi bir tatil yöresine gidecekseniz, tatile gidecekseniz, dinlenme için gidecekseniz o yolculuk çok güzel oluyor. E, yolda geçireceğiniz e, zaman dilimi size batmıyor. E, içeceğiniz kahve, vereceğiniz molalar, ne bileyim belki yol üstünde alacağınız bir spor ayakkabı, yol üstünde alacağınız bir tişört, bunlar size çok e, heyecan verici geliyor. Gideceğiniz yere varıyorsunuz. Bir güzel tatilinizi, dinlencenizi, ne varsa planlarınızı hepsini yapıyorsunuz. Sonrasında o gün geliyor. Ayrılık vakti. Ayrılık vakti geldiği zaman geri dönüş yolu size zulüm gibi geliyor. Erkenden kaçıp gitmek istiyorsunuz. İlk bende yarattıysa o. Ya da e, ilk önce şu ağır basıyor tabii ki. Ya işte birkaç gün daha olsaydı. Ya gitmek istiyorsunuz, kalmak istiyorsunuz. Gitmek, yani kalmak istediğiniz yerde bir ömür yaşayamayacağınızdan ötürü şartlarınız, şartlar onu gerektirdiği için bir an önce gideyim de kurtulayım bundan diyorsunuz. Bu çileden diyorsunuz. O arabaya bindiğiniz zaman, o otobüse bindiğiniz zaman geri dönüş yolculuğu ilk böyle e, yarım saat, kırk beş dakika, bir saat içinde falan alışma evresi oluyor. Alışıyorsunuz. İlk verdiğiniz molada uyum sağlıyorsunuz. Aa bitti ya. O güzellik, tatil bitti. Artık ne yapacağız? Başka şeyler yapacağız. Tekrar evimize dönüyoruz. İşte yaş- yeni e, yaşantımıza yaşantımızı bırakıp eskisine geri dönüyoruz. Yani normal hayatımıza geri dönüyoruz. Bu bir rüyaydı, bu bir hayaldi. Hayal bitti, rüyalar bitti ve gerçek yaşama doğru yol alıyoruz. Hissiyatı oluşuyor bende.
Sonrasında üç dört saat sonra yolda ama o tatil hiç gidilmemiş. Zaten e, o duygular, o hisler hiç yaşanmamış. Belki de ne bileyim hiç dinlenilmemiş. Abartarak söylüyorum tabii ki. Gibi geliyor. Şehrinizin tabelasını gördüğünüz zaman içinizden böyle güzel güzel sövmeler, güzel güzel sevmeler geliyor. Ama kaçınılmaz son artık kendi şehrinizdesiniz. Kendi şehrinizdesiniz derken ben kendim bir deniz e, kentinde olmadığım için bu yüzden bu sistemlerim e, oluyor. Ama deniz kentinde yaşayanların zaten böyle bir durumu yok. Her hafta sonu bir yerlere kaçabilme lüksleri var. Tabi bu durumun maddiyatla da çok yakından ilintisi var ama yani hiçbir yere gidemeseniz bile denizi görebilecek bir konumdaysanız bir otobüse, dolmuşa, işte vapura binebilecek durumdaysanız o bile sizin için çok güzel bir motivasyon kaynağı geliyor. Hal böyle olunca belki de Türkiye'nin kıyı kesiminin dışında kalan e, çoğu, yani yaşayan çoğu insan emekliliğinde ya da ne bileyim artık sıkıldığında filan kaçıp gitmek istiyor. Nereye kaçıp gitmek istiyor? Kasabalara, deniz kasabasına, deniz kentlerine. Bunun yatırımını yapabilen yapıyor. Yapamayan kalıyor. E, hayallerine devam ediyor falan filan. Ama hepimizin içinde bir deniz kentinde yaşamak var. Bu Karadeniz olur, Ege olur, Akdeniz olur. Ya ben biraz Egeciyim ama bu e, Kaş taraflarını, Marmaris'e gitmiştim ama çok gezme fırsatım olmadı. Çünkü yerleşik bir yere gitmiştim. E, ama o tarafları da deneyimlemek. Çünkü inanın bizim koylarımız e, Ege ve e, Güney Ege gerçekten gezilecek, görülecek, e, mavi ile yeşilin birleştiği yerler. Karadeniz de tabii ki öyle. Doğu Karadeniz e, gördüğümüz, duyduğumuz o yaylacılık faaliyetleri. Yani orada pek deniz, deniz tabii olmuyor turizmi ama orada da yaylacılık faaliyetleri çok üst düzeyde. Aslında her yere yerleşebilecek, her yerde yaşayabilecek e, durumda yerlerimiz mevcut, şehirlerimiz mevcut. Ama hepimiz bir denizciyiz. E, deniz memleketinde yaşayacağız. Hemen deniz dibimizde olacak. Ama maalesef çoğumuzun öyle bir e, hayal dünyası sadece var ve hayalde e, kalacak. Umarım kalmaz. Umarım hepimiz oralara yerleşiriz. Ama bunun bir gerçek e, durumu, oluşacak bir durumu yok. Çünkü realitede böyle bir durum yok.
Ben İzmir'den dönerken üzülerek döndüm. Gerçekten o havayı teneffüs etmek çok güzel. Denizin içinde olmak çok güzel. Denizde kendi özgürlüğünüzü yaşamak çok güzel. Ama e, hep oralarda olmanın da biraz önce bahsettiğim gibi bir olasılığı yok. Şu an çalışıyoruz. Herkes işinde gücünde. Kimimiz okuyoruz. Kimimiz işte başka sebeplerden ötürü e, bulunduğu şehirde. Belki de bu hayallerimiz bizi diri tutuyor. Hayallerimizin olmadığı zaman, hayallerimiz olmadığı zaman çok yaşamsal faaliyetlerin yapılabileceğini düşünmüyorum. Tıpkı sağlık gibi. Sağlığınızın olmadığını düşünsenize hiçbir anlam ifade etmiyorsunuz. Yani bir yere çıkamıyorsunuz, bir yere gidemiyorsunuz, nefes alamıyorsunuz, zorlanıyorsunuz, yürüyüş yapamıyorsunuz, doğaya bakamıyorsunuz, göremiyorsunuz mesela. Göz, gözünüzde bir görme bozukluğunun olduğunu düşünsenize. Bunlarla yaşamı devam ettirmek, tabii ki her dakika bunları düşünecek halimiz yok. Ama bunlarsız da olmuyor. En, en sonunda insan elindekinin değerini bilsin ne geliyor konu. Doğru. Ve kuracağımız hayaller, yapmak istediğimiz gerçeklerin her zaman önüne geçiyor. Her zaman önünde oluyor. Umarım ter-, tam tersi olur ve kurduğumuz hayaller artık gerçeklerin önüne geçer ve hayallerimiz birer gerçek olur. Bunu canı gönülden diliyorum hepimiz için. Mesela sahil kentlerinde oturan arkadaşlarım varsa beni izleyen, dinleyen, abone olan, takip etmeye çalışan, lütfen bana yorum olarak yazar mısınız? Deniz kentinde yaşamanın, e, ne gibi artıları var? Sizce ne gibi eksileri var? Mesela deniz olmayan yerde yaşamak ister miydiniz? Ya da tam tersi deniz kenarında yaşamayan arkadaşlarım lütfen denizlerde yaşamak istediklerini, nasıl, ne yapmak istediklerini ya da e, karasal iklimde yaşayanların artı ve eksilerini ne düşündüklerini çok merak ediyorum. Yazabilirseniz, yorumlarda paylaşabilirseniz bunları da ben, e, biriktirip bunlar için bir video çekmeyi düşünüyorum.
O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Benim makarnam bitti. Bir güzel hepsini yedim. Size sohbet ettim. Size anlatacaklarımı anlattım. Ne anlattım? İzmir'den bahsettim. Dönüş yolculuklarından bahsettim. Hayallerimizden bahsettim. Ve hayatlarımızdan bahsettim. Hayallerle hayatların birbirini tutmadığından bahsettim. Bu zaten genel herkesin, hepimizin bildiği, içinde boğuştuğumuz, içinden çıkamadığımız konulardan biriydi. Bu videolarımın devam etmesini istiyorsanız, vlog videolarımın devam etmesini istiyorsanız, başka türlü içerikler üretebilmemi istiyorsanız lütfen bana katkı sağlayarak kanalıma abone olursanız sevinirim. Bana sadece zaten bu konuda katkı sağlayabiliyorsunuz. E, abone olan arkadaşlarımın hepsine de teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. E, buradan bir kez daha size iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere diyorum.